Merhabalar arkadaşlar. Video altlarına yorum olarak yazdığınız Türk İlaç Serum'un teknik analizini yapacağım. Teknik analize başlamadan önce arkadaşlar biliyorsunuz ki halka arz endeksi çok yükselmişti ve bayağı primlenmişti. Hatta yeni olan halka arz olan şirketlerin bir kısmı başlangıç fiyatlarının çok çok altına indiler. Yani piyasa arz olduğu fiyatın daha da altına indiler. Ama Türk İlaç Serum tabi bu şekilde değil arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Halka arz olduğu fiyatın yaklaşık olarak 70 rakamları görmüş. En düşüklüğü 11. 11'den başlamıştı bu halka arz galiba, öyle olması lazımdı. Tam hatırlamıyorum ama yani 7 katına çıkmış arkadaşlar. Şu an ise bu rakamlarda kadar indirilmiş. Ben Türk İlaç Serum'un ilerisi için daha güzel yerlere gireceğini düşünüyorum. Bu benim şahsi kanaatim. Şu an daha iyi anlaşılsın diye saatlik grafiği aldım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki dünya genelinde aşılama olmadan virüsle mücadele yapmak söz konusu değil arkadaşlar. Bundaki bütün dünya ülkeleri tamam kendi vatandaşlarının, hani ekonomisi çok iyi olan ülkeler kendi vatandaşlarını ilaçlıyor, sıkıntı yok. İlaç tedariğinde de sıkıntı yok. Ancak dünyayı şöyle düşünmek lazım arkadaşlar. Yani dünyanın bütün ülkelerini insanların vücudu gibi düşünmek lazım. Vücudumuzun bir uzvunda bir hata ya da sorun çıktığı zaman, bir ağrı olduğu zaman, bir hastalık olduğu zaman bu diğer vücuttaki organları da etkiliyor mu? Etkiliyor. Dünyada böyledir arkadaşlar. Tamam, gelişmiş ülkeler kendilerini düşünebilir ama dünya ticareti, dünya kendi içine kapalı ülkeler değil arkadaşlar. Bu ülkeler diğer ülkelerle de ticaret yapıyor, iş yapıyor, ekonomik faaliyetler içerisinde giriyor, turizm alanında işleri oluyor. Yani sadece bir ülkenin kendisini kurtarması, öbür dünya ülkelerinin bana ne ilgilendirmiyor demesi şu an o ülkeleri rahatlatmıyor. Çünkü ticaret içinde olduğunuz ülkelerdeki sıkıntı sizi de etkiliyor. Bu sebepten dolayı da bakın şu an yeni yeni anlaşmalar yapılıyor. Türkiye artık Rusya ile anlaşma yaptı. Rus aşısını Türkiye'de üretilecek arkadaşlar anlaşma gereği. Şu an Alman aşısı için de aynı şekilde çalışmalar sürüyor. Anlaşmaya varıldığı sürece yani Alman aşısı da Türkiye'de üretilebilecek. Bu ne demek oluyor? Yani artık adamlar üretim yapıyor ama yetiştiremiyor arkadaşlar. Dünyadaki nüfusa yetiştiremiyorlar. Yani üretecekler, dünyadaki bütün insanların aşılanması lazım ki biz bu beladan, bu sorundan kurtulalım. Bu sebepten dolayı da ne yapacaklar? Türkiye'de üretileceği için arkadaşlar, Türkiye'de üretildiği için bu ilaç firmaları çok avantajlı durumda. Yani ilk etapta görüşülecek olan firmalar bunlar arkadaşlar. Bir anlaşmaya varıldığı zaman benim şahsi düşüncem bu firmanın mesela ben üçlü rakamlarda yakın zamana kadar gideceğini düşünüyorum. Eğer anlaşmaya varılırsa, bu firmada bu faaliyetin içinde olursa üçlü rakamlar çok kısa sürede varacağını düşünüyorum ben. Neticede bu anlaşmalar sağlık sektöründe hizmet yapan bu gibi firmalarla görüşülecek. Gidecek de petrol çıkarma firmasıyla görüşülmeyecek. Ve sağlık sorunu da hala dünyada devam ettiği için, aşılama sorunu hala devam ettiği için dünyanın tek savunma silahı maske ve aşı olduğu için de mecburen aşı üretiminde de böyle tedarik sürecinde de farklı ülkelere böyle iş yaptıracaklar. Türkiye'de bunlardan biri arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi yataya almış arkadaşlar. Tahta şurada daha iyi göstermem lazım. Şurada birazcık aşağı salmış. Şu yükselen trend çizgisinin altına birazcık salmış, sonra tekrar yukarı almış. Tahta yani bu çizgide seyrettirmek istiyor anladığım kadarıyla. Tahta aşağı pek indirmek istemiyor. En azından şu an için böyle. Ama önümüzdeki hafta bunu sıkı takip etmek lazım. Endeksle ilgili sıkıntı olmadığı sürece ben bu hissenin yukarı kanala gireceğini, şu kanalda seyredeceğini düşünüyorum. Bu benim düşüncem. Endeksle ilgili tabii bir sıkıntı olmazsa, endeksle ilgili sıkıntı olursa ya da farklı durumlar söz konusu olursa hisse buralara kadar gelebilir arkadaşlar. Bunu da değerlendirmek lazım ama yani alacağınız hissenin hikayesi olması lazım. Bence bu hissenin hikayesi bitmiş değil arkadaşlar. Şu an bence ilgi gören bir firma olduğunu düşünüyorum. Benim kanaatime göre bu üçlü rakamları yakın zamana kadar görebilir diye düşünüyorum. Anlaşmanın içinde olursa eğer, bu şirketlerle ilgili anlaşmanın içinde olursa eğer yakın zamana kadar göreceğini düşünüyorum ben. Arkadaşlar yukarıda ve aşağıda iniş yerlerini size söyleyecek olursam yukarıda nereye kadar çıkabilir, aşağıda nerelere kadar inebilir? Bu saatlik grafik yanlış olmasın diye, yani daha hatasız olsun diye saatlik grafiği aldım arkadaşlar. Ben bu değerleri yazarken de size söylemek istiyorum, hemen aşağıda not alacağım. Hisse yukarı kırması durumunda tabi bu saatlik olduğu için burada değil de örneğin burada da kırabilir. Yani çünkü dalgalanarak gidecektir muhtemelen. Bir anda sert çıkış yapmayacaktır. Yani 42 nokta yukarıda göreceği arkadaşlar 42.30. Yani muhtemelen burada değil de arkadaşlar buradan çıkabilir. Bu değerlere 42.30. Yukarıda kırması halinde şu noktalarda 45'li 45 diyeyim arkadaşlar. 45'i var. Evet, buralarda kırması halinde yani ben muhtemelen buralarda biraz oyalanacağını düşünüyorum. Bu grafik eğer bu trend aralığında kalırsa burada birazcık oyalanacağını düşünüyorum. Hemen yukarı atacağını ben düşünmüyorum. Yukarı atması durumunda da yani hemen atmayacağını düşündüğüm için bu şu rakamlarda şuralarda arkadaşlar trend çizgisine değebilir. Yani 54'lü rakamlarda değebilir. Bu iyi senaryo, yani yükseliş kanalında olduğu, aşağı düşmediği, endeksle ilgili sıkıntı olmadığı sürece yapabileceği hedefleri yazdım. Aşağıda ise arkadaşlar sıkıntı olduğu zaman yani direkt inmeyecektir. Şuralarda falan muhtemelen inecektir. Aşağıda neyi var? 37, 38, 37, 24, 37, 24 aşağısı için.
Ve daha da aşağı inerse tabii bir anda inmeyecektir muhtemelen. Şu noktalarda değecektir. 32.80'i var. 32.80 birazcık daha eğer bu kanala inerse ineceği şuralarda var arkadaşlar. Burada değebilir tabii ki. 31.30 31.31 rakamlarını görme ihtimali var arkadaşlar buraları. Şu an hissenin aralığı böyle diyebiliriz. Şu üçgeni kırdığı zaman, şu daralan üçgeni kırdığı zaman, yukarı attığı zaman yukarıdaki rakamları görebilir. Endeksi de takip etmek lazım. Ama benim şahsi düşüncem bu hissenin ilerisi için daha iyi yerlere gideceğini düşünüyorum. Çünkü anlaşmaya varıldığı zaman bu şirkette bu anlaşmanın içinde olduğu zaman 3 haneli rakamları rahat bir şekilde görebilecek potansiyeli olan bir şirket arkadaşlar. Çünkü hikayesi olan bir şirket, hikayesi bitmemiş olan bir şirket. Yani şu an dünya genelinde en önemli şey aşılama. Aşılamada da ne yapacaksın? Aşı firmalarıyla görüşeceksin. Türkiye'de de üretim yapılacağı için ilerleyen aşamalarda bu firmaların bence çok iyi yerlere gideceğini ben düşünüyorum. Mesela arkadaşlar dünyada koronavirüs ilk defa duyulmaya başlamıştı. Ben elinde nakit olan, malda olmayan arkadaşlarıma söylemiştim. İşte ilaç şirketlerinin çok primli olacağını söylemiştim. Primleneceğini söylemiştim. Hepsi Retap kadar primlenmedi ama hepsi primlenmişti. Retap resmen uçtu arkadaşlar. 2,5 liradan 50 küsür liralara çıktı. 54-55 liralara çıkmıştı. Alım fırsatı falan da vermedim. Yani bu şirket için de ben öyle bir şey öngörmüyorum ama güzel yerlere gideceğini tahmin ediyorum. Benim düşüncem arkadaşlar. Benim düşünceme göre asla yatırım yapmayınız. Kendi şahsi düşüncenize göre yapın ama benim şahsi düşüncem iyi yerlere gideceğini düşünüyorum ben bu hissenin. Bu hissenin benim elimde yok arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Yani bu hisseye sahip değilim. Elimde yok. Ama öngörüm 3 haneli rakamları göreceğini, yakın zamanda göreceğini, çok uzak zaman değil, yakın zamanda göreceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bu değerleri de yazalım. İyi senaryo ve kötü senaryo. 42.30 demiştik. Kırması halinde yukarıda temas edeceği noktalar 45. Burada kırması halinde 54'ü görebilir arkadaşlar. Yakın zamanda yapacağı yerler burası. Aşağıda ise göreceği yerler arkadaşlar kademeli olarak 37,24. Burayı kırması halinde 32, 32,80. Burayı kırması halinde 31,31'i görme ihtimali var arkadaşlar. Hissenin teknik analizi bu şekilde. İnşallah faydalı olmuştur. Başka bir teknik analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.